Ramazan Bayramı ne zaman? 2022 Ramazan başlangıcı ne zaman? Ramazan Bayramı tatili kaç gün? 2022 yılının dini günleri belli oldu. Ramazan ayı 2 Nisan'da başlıyor. Hicri takvime göre belirlenen dini günler her sene miladi takvime göre 11 gün önce kutlanıyor. Ramazan ayı 2022 yılında Nisan ayına denk geliyor. 2 Nisan günü başlayan oruç 1 Mayıs günü son bulacak. 2 Mayıs ise Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Ramazan ayında önemli günler. Ramazan başlangıcı 2 Nisan 2022 Cumartesi, Kadir Gecesi 27 Nisan 2022 Çarşamba, Ramazan Bayramı Arifesi 1 Mayıs 2022 Pazar, Ramazan Bayramı 1. gün 2 Mayıs 2022 Pazartesi, Ramazan Bayramı 2. gün 3 Mayıs 2022 Salı, Ramazan Bayramı 3. gün 4 Mayıs 2022 Çarşamba, 2022 yılı dini günleri. 3 ayların başlangıcı 2 Şubat 2022 Çarşamba, Regaib Kandili 3 Şubat 2022 Perşembe, Miraç Kandili 27 Şubat 2022 Pazar, Berat Kandili 17 Mart 2022 Perşembe, Ramazan başlangıcı 2 Nisan 2022 Cumartesi, Kadir Gecesi 27 Nisan 2022 Çarşamba, Ramazan Bayramı Arifesi 1 Mayıs 2022 Pazar, Ramazan Bayramı 1. Gün 2 Mayıs 2022 Pazartesi, Ramazan Bayramı 2. Gün 3 Mayıs 2022 Salı, Ramazan Bayramı 3. Gün 4 Mayıs 2022 Çarşamba. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.